Mazlum, burada mıydın sen? Birkaç gün önce Gazi Büfe'nin orada bir şey oldu.
Ne oldu?
Seray beni öptü. Mazlum da bunu gördü.
Nasıl yani? Seray seni mi öptü?
Evet. Mazlum da kadına düşman oldu. Hatta bana da. Yüzüme bile bakmıyordu.
Seray'la öpüştünüz yani.
Ya öpüşme falan yok kızım, dinlemiyorsun beni. Seray beni öptü, sarhoştu. Tabii ki de defettim başımdan. Karşılık falan da vermedim. Mazlum da seni aldattığımı falan düşündü herhalde. Seni üzmemek için de anlatamadı. Sır saklamak ağır geldi herhalde. Belki daha fenasını yaptı.
Sen bunu niye bana daha önce söylemedin?
Anlatıp da üzmek istemedim seni.
Peki şimdi ne oldu? Yani yine üzülen ben olmadım mı Mesut? Her zamanki gibi.
<laughs> Ya bir dur. Sandığın gibi değil Selin.